Olsun dostlar. Dövüş 3. Bir önceki dövüşte Asaf'ın abisinden kaçmıştık. Asaf yenilmiş, abisini çağırmıştı. Şimdi bunlarla beraber yarışmacılarımıza geçelim. Ahmet Cugulu Cuguloğlu. John Sinix. Ne düşünüyorsun John Six? Sen her zaman düşünmen gerekiyor.
Evet.
Döver misin?
Döver.
Sen ne düşün Ahmet Cugulu?
Ben herkesi duyacağım.
Sen dövebiliyor.
Ben döverim.
Big match.
140 beygirim, evet, herkesi yiyeceğim. Hamburger.
Zaten bunu biliyorsunuz terlikle. Şimdi hanginiz
Ben herkesi yiyeceğim hem de ne babasıydım?
Kadıköy
Kadıköy Boğası be.
Kadıköy Boğası'nın torunu.
Kadıköy Boğası'nın torunu da burada işte.
Ben
Evet arkadaşlar ve dövüş başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, kurtuldu kurtuldu kurtuldu.
Seyit benim üstüme çıkıyor. Seyit bana çekme çekme. İyi misin? Ne oldu?
Bir şey yok, hadi. Devam devam.
Faul geldi.
Lan ne oluyor?
Bir. Geri kalktı.
Lan bırakın lan beni. Lan bırakın oğlum.
Herkes dayak yiyor.
Geliyor peki. Ha ha ha. Seyit az önce gerçek burada.
Dövüş devam ediyor arkadaşlar. Kamera bozulmuştu.
Dur dur şunlara çekek. Ha bize mi çekiyorsun?
Yarışın bitmesine son 10.
Yarışın bitmesine bir saniye kaldı ve bitti. Ayrılın ayrıl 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 ayrıl. Ayrıl, herkes yerine geçsin. Ve ikinci round başlıyor. Evet arkadaşlar, yakın çekim alıyoruz. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar birisi geliyor oradan ama o kim?
Mafya boss geldi. Mafya boss geliyor.
Mafya boss 4 kişi mafya boss'u yenebilecek mi? Herkes mafya boss'u çökecek.
Seyit gel bakalım buraya sen Ahmet Çubuk.
Asaf, Asaf, Asaf Burak'a saldır, Burak'a saldır.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir kişi elendi.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum sen?
Lan çık çık.
Elendi Seyit. Asaf nerede?
Asaf burada. Asaf eğlensin ya.
Asaf çık.
Asaf burada.
Asaf elendi. Asaf bebek misin? Asaf elendin.
Asaf çık.
Asaf elendin.
Ama sen olmazsın.
Sen de onu saldır işte arkasından he.
Hayır Asaf çık. Asaf sen ne sandın?
Ama bu çok güçlü.
Hepiniz döversiniz.
Ben bunu...
Hepiniz döversiniz.
Çık Asaf hadi sen elendin.
Evet. İki son Asaf bebek elendi. Oo, Rıfat. 1. Emrullah saldır saldır. 2 3 4 5 6 7.
Ağzını
7, 8, 9, 10.
Rıfat elendi.
Çık.
Şimdi tek tek ve round'un bitmesine 10 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ayrıl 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 ayrıl. Ve son round başlıyor. Final roundu. Hadi bakayım kim kazanacak. Arkadaşlar dövüşüyor.
Çok sert geldi. Koşaklar.
Oo, Emrullah. Emrullah.
Kaybedeceğim. Dur lan annesine söylerim ben.
Emrullah yıkılacak mı Emrullah?
Sen kimi tehdit ediyorsun lan?
Emrullah yıkılacak mı?
Lan çocuk boğuluyor. Boğulmuyor.
Ve Emrullah pes etmek istiyor musun?
Yok.
Devam.
Bir daha düşündüm de pes etmek istiyorum.
Ve bitti. Kazanan Mafya Boss. Mafya Boss ne demek istersin?
Herkes dövdüm. Ve başarıyla bir daha döveceğim.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben çok zorlandım. Birazcık daha güçlü olsaydım yenebilirdim. 145 ama 148 bin.
Üçüncü olan Rıfat.
Bu da bizim bebeğimiz.
Bebek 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 bebek.
Bebek. Bebek yuh.
Herkes bebeği vurabilir.
Hadi hepimiz yuhluyor Azam.
Yu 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 yu
Yuh. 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 Yuh.
Ha kaçın kaçın.
yu. Lan ne oluyor arkadaşlar, bir şey oldu. Bebeğe bir şey oldu arkadaşlar. Bebek sinirlendi sol.
Bebek bizi dövecek. Ben çok korktum.
Aa, çekeyim.
Bebek saldırıya geçti. Herkes bebeğe çöksün lan. Evet arkadaşlar, Arşav arkadaşımız elenmiştir.
Asaf
Bebek olduğunu anladık. Yuhlayabilirsiniz.
Yuh.
Yu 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 yu.
Yuh. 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 Yuh.
Rıfat'a saldırı geldi. Rıfat sen de saldır, sen de saldır.
Hayırdır lan?
Rıfat saldır lan, Rıfat saldır lan. Rıfat sen ona vur lan Rıfat.
Ben seni alacağım.
Korkma lan. Korkma hadi, kamera çekiyor zaten ha. Git kafasına vur lan.
Ya oyuncaklar oluyor ya.
Oyuncakla vur sen, git kafasına vur lan oyuncakla.
Aa, yendim.
Sen de git oyuncakla kafasına vur.
Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Şimdi aynı şey yapıyorduk ya.
İkinci kez yenildim. Ne düşünüyorsun?
Sıralama yapıyorduk ya, onu yapalım mı?
Evet arkadaşlar, video bitti ve bebeği yuflayabilirsiniz.
Abone olmayı like atın.
Son kez.
Yuh!
Yu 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 yu
Yuh! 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 Yuh!
Abone olun, like atın.
Hadi yuh da yuh.
Yuh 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 yuh. Ağla bebek ağla.